Herkese selam dostlar, ben Basri Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar öncelikle biraz rahatsızım. Sesim e, kötü çıkıyorsa hepinizden özür dilerim. Uzun zaman oldu, hepinizi çok özledim. Şimdi bir süredir borsa biliyorsunuz ki çakıldıkça çakılıyor. Ne destek tanıyor ne direnç tanıyor. Yani tam bu destekten döner diyorsunuz, ikili dip yapar diyorsunuz grafiklere baktığınızda oradan çok sert bir şekilde aşağıya doğru veriyorlar. Bu seçim belirsizliği var. Yine Amerika tarafındaki aşırı faiz artışlarından dolayı bir resesyon beklentisi var. Yani piyasalar karışık biraz ama özellikle de bizim içimizde, yani ülke içinde seçimin belirsizliği, gerginliği var. Neyin ne olacağı belli değil. Piyasada bunları sevmiyor dostlar. Çok anlamsız, saçma sapan ama borsa şu anda hani yaşadığımız konjonktüre göre ciddi anlamda tavan yapması gerekirken e, taban yapıyor, düşüyor. Anlamsız bir anlam bulamazsınız. Ama anlamsız bir şekilde düşüyor. Açıkçası nereye kadar daha düşebilir? Net bir şey söylemek zor. Zaten buralara da düşmemesi gerekirdi. Borsamızdaki şirketlerimiz çok değerli ve şu andaki ekonomik konjonktüre göre de borsanın e, rally yapması gerekirken düşüyor dostlar. Seçimden sonra hani belirsizlik ortadan kalkacak. Umarım ki e, güzel bir şekilde yükselir ya da seçim öncesi belki tahtacı bir rally yaptırır. E, tamamen piyasa yapıcıların elinde bir durum. Ama spekülasyon, manipülasyon ne ararsanız şu anda piyasada var. E, ben bu durumda şimdi beni biraz biliyorsunuz, ben burada hep anlattım. Ben böyle durumlarda açıkçası üzülmek yerine, yani borsa düşüyor ya da hisselerimde zarara giriyorum gibi durumlar yerine, üzülmek yerine e, seviniyorum dostlar. Çünkü ben düşenin dostu olmayı seviyorum. Düştükçe alıyorum. Açıkçası ciddi anlamda dışarıda organizasyon şirketimizle ilgili özellikle Ramazan'ın bitiminden sonra ciddi çalışıyoruz ve tasarruf yaptığım her bir kuruşu borsaya yatırıyorum dostlar. Çünkü borsa ne kadar düşerse düşsün ben bu piyasalarda var olmaya devam edeceğim. Geçmişte yaşamış olduğum tecrübelerim bana e, düşüşlerin güzel şeyler olduğunu gösteriyor dostlar. Çünkü düşüşte ben hani asla o fiyattan alamam dediğim e, hisseleri o dip fiyatlardan toplayıp lot sayılarımı arttırıyorum. Şimdi ben bu videoda sizlere Ee, yine bu kanalda yorumlamıştık, kırk liraydı. Ee, bir enerji hissesinden bahsedeceğim. kırk liraydı ve yüz kırk liralara çıkabileceğini, o, o şekilde bir potansiyeli olduğunu söylemiştim. Hatta e, yine videonun altında yorumlarda işte insanlara hisse pazarlamayın, öyle şey mi olur, oraları mı görür, yani çıkmaz, görmez diyenler olmuştu. Bizleri eleştirenler olmuştu. Canları sağ olsun, sıkıntı yok. Yorumladığımız kırk lirayken yorumladığımız hissemiz e, iki yüz yirmi liralara kadar da çıkmıştı dostlar. E, Naten'den bahsediyorum. Natural Enerji hissesinden bahsediyorum. Şimdi önümüzdeki zamanlarda biliyorsunuz S P K'ya hani takip ediyor musunuz bilmiyorum ama e, bedelsiz sermaye artırımı için başvurusu olmuştu. Geçtiğimiz günlerde yine temettü verimliliği biraz az. Hani yüz kırk üç lira bugün hissenin fiyatı, bir lira temettü vermiş ama temettünün yanında bir de bedelsiz sermaye artırımına gidiyor. yüzde dört yüz civarı bedelsiz sermaye arttırımı için S P K'ya başvurmuş bir hisse senedi. Şu andaki fiyatı yüz kırk üç lira. Piyasa değeri, defter değeri bir nokta otuz yedi, F K'sı sekiz nokta on altı. Sermayesi otuz üç milyon, otuz üç milyonluk sermaye ile son bir yılda net dönem karına baktığımızda hissenin beş yüz yetmiş sekiz lira, şey beş yüz yetmiş sekiz milyon lira otuz üç milyonla para kazandığını görebiliyoruz. Öz sermayesi oldukça güçlü. üç milyar dört yüz elli dört milyon öz sermayesi var. Dediğim gibi iç kaynaklardan karşılanmak üzere yüzde dört yüz bedelsiz sermaye artırımın, artırımına gidecek. E, şirketler niye bedelsiz sermaye artırımları yapıyor? Çünkü hani yüz kırk üç liralık bir hisseye bazı yatırımcılar, küçük yatırımcılar yatırım yapamıyorlar. İşte bu şekilde bölünmelerden sonra, sermaye artırımlarından sonra fiyat daha makul seviyelere geliyor ve yatırımcılar hisselere daha fazla yatırım yapıyorlar. Aslında bir nevi şirketin gerek yatırımcısına sahip çıkması, gerek de işte daha çok yatırım yapılabilir bir seviyeye şirketini taşıması amacı taşıyor sermaye artırımları. Ee, şimdi dostlar dediğim gibi biz kırk lirayken yorumladık. Yanlış hatırlamıyorsam yine geçmiş zaman, e, yanlışım varsa yine izleyenler doğrultabilir. kırk lirayken yorumladık. yüz kırk lira olur demiştik ama iki yüz yirmi liraları iki yüz yirmi liralara kadar çıktığını görüyoruz. Ben açıkçası enerji hisselerinin içerisinde Enerjisa, bu hisse, Galata Wind, yine Aksen, e, Hüner gibi hisseleri beğeniyorum dostlar ama Naten gerçekten de özellikle çok sevdiğim ve yatırım yapıp da çok güzel kazandığımız hisselerden bir tanesi. E, çok iyi kar etmiştik bu hissede. E, yine biz yorumladıktan sonra almış olan kişiler varsa e, güzel bir şekilde kazanmışlardır umarım. Hala bu hisse bir otuz yedi piyasa değeri, defter değeri, F K sekiz on altı oldukça makul seviyelerde enerji hisselerinin e, verilerine baktığımızda uygun. Yani bu seviyeler bu hisse için uygun görünüyor. Yani aldıktan sonra bedelsizle beraber e, oldukça e, yatırımcıların çok fazla yöneleceğini düşünüyorum. Zaten güzel de bir şirketimiz. Şimdi son bir yılda satışlarını yüzde elli yedi arttırmış. E, brüt karları yüzde yetmiş altı, esas faaliyet karları yüzde yirmi artmış dostlar. FAVÖK ise yüzde elli sekiz artmış. Yine son bilançoya baktığımızda yüzde altı dönem varlıklarını, yüzde otuz yedi de duran varlıklarını arttırmayı başarmış. E, borçları da yüzde bir artmış dostlar. Finansal borçları artmış daha doğrusu. Şirket güzel bir şirket. Yani ben uzun zamandır sizlerle buluşamıyorum. Yani hakkınızı helal edin dostlar. Hani her gün her gün video atıyorduk ama atamıyorum. Ciddi iş yoğunluğum var. Biraz da rahatsızım dediğim gibi. Yani sesim kötü çıkıyorsa tekrar kusuruma bakmayın. Hakkınızı helal edin. Naten'i biraz anlatmak istedim ve borsayla ilgili de yani ben artık bu hani satışların, düşüşlerin yavaş yavaş sonlarına geldiğimizi düşünüyorum ama e, şöyle düşünün dostlar, zaten buralara düşmememiz gerekirdi. Şunu da de-, diyemiyorum açıkçası, hani bunu bilemem, e, nereye çıkacak, nereden düşecek. Tahminlerde bulunduk ve bu tahminlerimiz de gerçekleşmedi. Ben e, temel verilere göre e, borsanın işleyiş mekanizmasındaki e, olasılıklara göre borsanın ciddi rekorlara gideceğini bekleyen taraftaydım ama tam tersi oldu dostlar. Küçük yatırımcılar maalesef ki ya da bu piyasaya yeni girmiş yatırımcıları bu piyasaya her zaman olduğu gibi küstürdüler maalesef. Ee, İşte belli oyunlar dönüyor dostlar. Sıkıntı yok. Ben bu düşüş sürecinde Ocak ayından beri yaşıyoruz biliyorsunuz. E, tek bir amaç güttüm. Yani amacım sadece elimdeki hisselerimin lot sayılarını arttırmak ve burada özellikle BIST otuz özelinde burada da anlatmaya çalıştım. yüzde otuz yüzde kırk seviyelerinde e, geri çekilmiş düşmüş hisselere, fırsat veren hisselere yatırım yapmak oldu. Ama bundan da önemlisi her zaman elimdeki hisselerim düştükçe elimdeki lot sayılarımı arttırmaya çalıştım. Şimdi burada bu videonun altına da eminim ki şöyle yazacağım, yazacak olan insanlar olacaktır. İşte para mı kaldı? Sürekli e, düştükçe aldık, düştükçe aldık. Bir imkanımız kalmadı. İşte sizin tabii hani e, durumunuz iyi, böyle anlatıyorsunuz da falan diye yorumlar geliyor. E, açıkçası benim de borsada portföyümde param kalmamıştı ama dışarıdan kazanmış olduğum organizasyon şirketim üzerinden kazanmış olduğum geçimimi sağlayacak, borçlarımı ödeyecek tutarların dışında cebimde fazlalık kalan, yani tasarruf edebildiğim e, tutarları e, borsaya aktarıyorum. E, beğendiğim hisselere aktarıyorum. Düşen hisselerimin lot sayılarını arttırmaya çalışıyorum. Mesela para biriktiremeyen e, kardeşlerimiz vardır. Ben zaten hani asgari ücretle çalışıyorum, çocuğum var, e, imkanım yok, para biriktiremiyorum, hiçbir şekilde ben zor geçiniyorum diyen insanlar için burada bu videoda hani bir para biriktirme, yani daha doğrusu tasarruf yapma yöntemi e, paylaşmak istiyorum. E, ben de zamanında bu şekilde düşünüyordum. Zaten hani anca kazandığım e, kendime yetiyor, aileme geçindirmeye yetiyor diye düşünüyordum. Fakat e, bir tane kitap okumuştum, Babil'in En Zengin Adamı diye. Yine e, biliyorsunuz borsa kitapları okuyorum. Burada da arkamda da e, Zengin Baba, Yoksul Baba kitabını görüyorsunuz. Ben böyle yatırım e, ve e, borsa kitapları, özellikle yatırımla ilgili kitapları okumayı ya da YouTube üzerinden sesli bir şekilde dinlemeyi seven bir insanım. Kendimi geliştirmeye, araştırmaya çalışıyorum. Bir şeyleri öğrenmeye çalışıyorum. Ve Babil'in En Zengin İnsanı kitabında bir konu vardı. Aslında kitabın özeti diyebilirim. Kısaca sizlere anlatmak istiyorum. Babil'in en zengin adamı bir iş yaptırmak istiyor. Şu an tam hatırlayamıyorum. Yani bir el işçisi, bir mobilyacı düşünün, fark etmez, örnekleyelim. Bir işi var, yaptırmak istiyor ve mobilyacı da diyor ki ya hani diyor ben diyor sizin işinizi şu tarihe kadar yetiştireyim ama bana diyor zenginliğin sırrını vereceksiniz, tamam mı? Tamam falan diyor. İşte bu işçi olan e, e, beyefendi usta e, hani heyecanla çalışıyor çalışıyor hani gününde ürünleri teslim etmek adına. Adam geldiğinde diyor ki hani heyecanlı bir şekilde bekliyor, hani zenginliğin sırrını öğrenecek. Babil'in en zengin insanına soruyor. Diyor ki hani zenginliğin sırrını anlatın diyor. Hani yetiştirdim diyor işinizi. Yani bu, bu, bu şekilde olmayabilir. Hani ben örnekliyorum, değiştirerek anlatıyorum. Ve Babil'in en zengin adamı diyor ki şimdi diyor hani kazandığım bir tutar var ya, ne kadar olursa olsun bu bin lira olabilir, on beş bin lira olabilir, yüz bin lira da olabilir, bir trilyon da olabilir. Hani bu kişiye göre değişmez. Çok küçük bir meblağ içinde geçerli, yüz lira da olabilir. Diyor ki kazandığın tutarın minimum yüzde onunu kendine ödeyeceksin. İlk önce hani nasıl elektrik faturanı ödüyorsun, kiranı ödüyorsun, işte e, gıda masraflarını çıkartıyorsun vesaire. Ne kadar kazanıyorsun? yüz lira. Bu yüz liranın yüzde onu senin. Bunu da bir ödeme gibi düşün. Yani bu videoyu izleyen kardeşlerim için söylüyorum. yüz lirada on lira, bin lirada yüz lira. Ve bunları biriktirdikten sonra E, aktif gelirlere yatır. Yani sen uyurken sana kazandıran yatırımlar. Günümüzde nedir? Borsa. O zaman da başka şeyler olabilir. Ya da e, imkanınız varsa bir ev olabilir. Size günlük e, sizin yattığınız yerde kazandırabilecek yatırımlardan bahsediyoruz. Kripto para olur, borsa olur. Özellikle de borsa özelinde bunu anlatmak istiyorum. Ve bu kendin için tasarruf etmiş olduğun rakamı yüzde on, en az yüzde onunu kendine ayıracaksın. Hani diyorsun ya bugün mesela asgari ücretle çalışan birisi bu videoyu izlediğinde diyor ya e ben zaten geçinemiyorum. Asgari ücret kaç para? sekiz bin beş yüz lira atıyorum. sekiz yüz elli lirası senin kardeşin. Çünkü sen bunu kenara koymazsan, tasarruf etmezsen, kenara bu sekiz yüz elli lirayı ayırmazsan o para gidecek. Ama ayırırsan yaşamaya devam edeceksin. Borçların yine ödenecek. Ama sen yapamayacağını düşünüyorsun. Aslında yüzde on, gelirinin yüzde onu hiçbir şey değildir. Ee, en az yüzde on dedik. Sen yapamıyorsan yüzde beş biriktir. Ama para bir şekilde biriktirilip e, yatırım araçlarına yönlendirilmeli. Ee, sen çok güvenmiyorsan borsaya altın alabilirsin biriktiği zaman. O da belli bir ölçüde artabilir. Ben bu arada altın, döviz, işte euro, dolar fark etmez. Altın, döviz bu tip yatırımların e, borsayla kıyaslanamayacağını düşünen e, taraftayım. Bunlar da yatırımdır. Daha e, klasik yatırımlar, daha yaşlılarımızın tercih ettiği güvenli liman olarak e, gördükleri yatırımlardır. Ama bana göre borsa e, dünya üzerindeki en iyi yatırım aracıdır. Yeter ki burada e, düşüşlerde psikolojinizi çok güzel bir şekilde yönetin. Yeter ki sabırlı olun ve doğru hisseleri araştırıp öğrenip bulup yatırım yaptıktan sonra doğru zamana kadar bekleyin. Bu kadar basit aslında. Borsa o kadar da karmaşık bir şey değil. Ya da burada e, uzman olmanıza gerek yok. Sadece mantığı, işleyiş şeklini anladıktan sonra ve ihtiyacınız olmadan tutarla buraya yatırım yaptıktan sonra kazanırsınız. beş ay kaybedersiniz. beş ayın sonunda öyle bir ralli başlar. bir yıl boyunca devam eder. Ee, çok ciddi para kazanırsınız. Ama bu, bu, bu tip süreçlerde, bu tip hani düşüş süreçlerinde özellikle hedef e, fiyatların artmasına odaklanıp moralinizi bozmak olmayacak. Elinizde on lot mu var? on iki yap, on üç yap. Ara ara e, alsat da yapabilirsiniz. Örnek veriyorum. Ereğli Demir Çelik diyelim ki otuz sekiz liraya çıktı.
E, sattın. E, otuz ikiye geldi, otuz üçlere geldi. Bir daha alırsın, daha fazla lotun elinde olur. Hani bunu günlük her an, her saniye yap anlamında söylemiyorum ama e, karını gördüm, biraz sat, biraz e, daha fazla al. E, boş durmak istemiyorsan, beklemek istemiyorsan en azından bu da seni bir nevi teselli edebilir. Elindeki lot sayılarını arttırmaya çalış. Tasarrufların varsa, işine hayatına devam ediyorsan, tasarrufların varsa, yani bütün olayın borsa değilse, e, yine tasarruflarından bu tarafa yatırım araçlarına yönlendirip kazanabilirsin. Yani e, insanoğlu bahaneleri çok seviyor. Yani ben yapamıyorum, ben olmaz, beceremem. Oluyor arkadaşım. Yani burada sen kendine inandıktan sonra, sabırlı olduktan sonra, korkuyla, panikle, heyecanla, e, alımlarda da satımlarda da hareket etmedikten sonra borsada kazanırsın. Hani diğer türlü, çünkü hani sen buradaki hani balinalarla, yatırım fonlarıyla yarışmaya kalkarsan e, seni yutarlar yani. Burada hiçbir şansın olmaz. E, sizleri seviyorum dostlar. Seviliyorsunuz. E, uzun zaman olmuştu. E, bir dahaki videomuzda görüşürüz. Borsada dediğim gibi ben hani artık yavaş yavaş bu düşüşlerin sonlarına geldiğimizi düşünüyorum. Zaten hani ekonomik konjüktür de e, borsanın yükselmesini gerektiren durumda. Ama tam tersini yaşıyoruz. Seçimden sonra bir ya seçim öncesi ya seçimden sonra belirsizlik ortadan kalktıktan sonra ekonomimiz biraz daha hani doğru adımlarla düzeldikten sonra bence borsada yeni ralliler, yeni yükselişler gelecektir. Yeter ki o zamana kadar sabredip elimizdeki lot sayılarını arttıralım. Kanalımıza ilk defa denk gelmiş kardeşlerimiz varsa e, bizlere destek olmak istiyorsanız eğer abone olup bildirimleri açabilirseniz, e, yorumlarda e, yine güzel yorumlar yaparsanız bizleri YouTube algoritması daha yukarılara taşır. Daha fazla insana sesimizi duyurabiliriz. Yine beğenilerinizi de bekliyorum dostlar. Hoşça kalın, görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.